Evet, şimdi başlayalım. Aslında bu yayında bu zamana kadar konuşmadığımız, bilmediğimiz hiçbir şeyi konuşmayacağız. Ya da ben öyle düşünüyorum. Sonrasında ne olur bilmiyorum çünkü. Bunu yapma sebebimi de şöyle ifade etmiştim. 2-3 yıldır birlikte yolculuk yaptığımız çok fazla insan var ve oradan gelen bazı yorumlar bu bizim birlikte yaptığımız yolculuğu aslında hayatın içine uyarlayamadığımızı bana görünür kıldı. O yüzden bunu nasıl uyarlayabiliriz'i tekrar anlatacağım. Daha çok hep ben konuştum. Bu yayında biraz daha çift taraflı olacak. Sizlerin de sorusu olacak. Ben ifade etmek istediklerimi ifade ettikten sonra dilerseniz video ile katılabilirsiniz. Dilerseniz sesle ya da chat kısmından yazabilirsiniz. Chat'i ben kapatmadım ama yazılıyor mu onu da bilmiyorum. Şu an ben buradan bir chatle ilgili bakalım onu açıkmış. Evet, sohbetimiz de açıkmış. İsterseniz de oradan yazabilirsiniz. Bu hani benim bu anlatacaklarımın hepsinin temelinde yaseminderyametin.com internet sitemdeki ve YouTube kanalımdaki hem Hayatı Ruhsallıkla Birlikte Yaşamak hem de Yasemin Derya Metin YouTube kanalındaki paylaşımları temel alarak aktaracağım. Yani size başkalarından aldığınız eğitimlerle ilgili bilgi vermek yerine benim size aktarmış olduklarımdan hayatınıza bunları nasıl uyarlayabilirsinizi ifade edeceğim. Katar Doha'dan aşkla, koşulsuz sevgiyle selamlar demişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Katar'a bizden de sevgiler olsun. İşte yeni bir şehre gittiniz diyelim. Katar yeni açılan bir alan oldu hem size hem bize. Bu bizim bu zamana kadar hayatımıza dahil ettiğimiz enerjileri ve programları gittiğimiz yere götürebiliriz ve oradan da biz hayatımıza yeni programlar alabiliriz. Burada hani ben bir şehre gidersem öncesinde kullandığım enerjileri açıyorum ve orada benim hayat planımda çözülmesi gereken sevgi olmayan program varsa şimdiden çözülmeye başlasın niyetini yapıyorum ve oradan oraya gittikten sonra benim buraya bırakmam gereken bir enerji programı varsa bunu bırakmaya niyet ediyorum diyorum. Oradan almam gereken bir bilgelik ya da bir aktivasyon varsa pozitif ve aydınlık olan, sevgiye, aşka hizmet eden bunları da kabul ediyorum niyetini yapıyorum. Sizler de gittiğiniz şehirlerde bunu yapabilirsiniz. Yani biz aslında Eğitimlere katılırken bunu ruhsal gelişimle ilgili konuları ifade ediyorum. Eğitim aldık, işte uyumlama aldık, seminerlere katıldık, workshoplara katıldık, bireysel seans aldık, terapi aldık. Her ne yapmış olursak olalım, bunu bizim hayatımıza uyarlamamız gerekiyor. Yani dıştan sürekli bir destek ihtiyacını hayatımızda var etmememiz gerekiyor. Tabii ki destekleri kullanacağız. Ben de meditasyonları, benim yaptığım meditasyonları ben de zaman zaman yapıyorum. Burada temel denge şu olması gerekiyor. Ben bu meditasyonlar olmazsa ne yaparım sorusunu sorun. Eğer orada bir panikleme hissediyorsanız orada doğru olmayan programlar vardır. Önce oradaki programdan özgürleşmeye niyet edin. Özellikle duygu meditasyonlarını yeniden hatırlatayım. Bizim hayat planımızdaki duyguları dengeli bir şekilde yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Oradaki duygu çalışmalarının temel nedeni bu aslında. Her bir duyguyla bağlantılı, bir dakika. Her bir duyguyla bağlantılı 11 tane his var. Bizim bu duygularla bağlantılı olan davranış kalıplarımız var. Yani bu davranış kalıplarımız bizim beynimizde var olan sinirlerin birbiriyle etkileşimiyle, sinapsların oluşumuyla gerçekleşiyor. Ve bu davranışı değiştirmek de biraz zaman alıyor. Yani enerjisel boyutu değiştirmek çok daha kolay. Enerji bedenlerimizi arındırmak çok daha kolay. İş davranışa geldiğinde bu konu değişken olabiliyor. Mutlu Beyin diye bir kitap okumuştum. Orada hayvanların beden anatomisi üzerinden işleyişle örnekleme vermiş ve işte hani dopaminle ilgili davranışlarınızın değişmesi için 45 gün aralıksız bunu yapın diye öneriyor. Bana 45 gün sayı olarak çok uzun bir süre gelmişti. Sonra şuna baktım. Hem kendi hayatımda hem birlikte yol aldığımız insanlardan bana gelen geri dönüşler aracılığıyla bazı davranışlarımız gerçekten o kadar kemikleşmiş halde ki bu kemikleşmiş davranışları değiştirebilmek için uzun bir süre bunu sürekli farkında olarak yapmamız gerekiyor ki otomatik davranışa dönüşebilsin. Pozitif olduğumuz zaman etkinliğin fotoğrafını özellikle yağmur yağarken böyle mutlu insanları iki tane gördüm. Aslında ne koyacağımı çok emin değildim. Sonra o fotoğrafı görünce evet ya dedim. Yağmur yağdığı zaman genelde çok huzursuz olabiliyoruz. O huzursuzluğumuzun ortadan kalkıp biz kaos esnasında, aslında yağmur değil de kaos esnasında Mutlu olabiliyor muyuz? Dengede kalabiliyor muyuz? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Yani bizim almış olduğumuz tüm eğitimlerin amacı bana göre kaos anında ben dengede miyim, değil miyim? Bunu fark etmem gerekiyor. Eğer ben kaos anında dengede değilsem o zaman benim bu aldığım eğitimleri ya da enerji çalışmalarını biraz da zihinsel düzeyde bakmam gerekiyor. Çünkü zihnimizle kabullenemediğimiz programlar bizim davranışlarımız haline dönüşemiyor. Bunu dönüştürebilmek için kendi davranışlarımıza bakmamız gerekiyor. İşte öfkelendiğiniz zaman hangi davranışı sergiliyorsunuz? O davranışı değiştirebilmiş misiniz, yumuşatabilmiş misiniz? Yani tamamen belki özgürleşemeyiz ilk etapta ama davranışın biraz daha yumuşak olması gerekiyor. Onu yumuşatabilmiş misiniz? Ben kendi davranışlarımı fark edebilmek için eşyalarla ilişkime daha çok dikkat ediyorum. Çünkü insanlarla olan ilişkimizde biraz daha karşı tarafında egosu ya da nefsi devrede olduğu için orada biraz tepkisel programda olabiliyoruz. Ama eşyanın herhangi bir nefsi, egosu yok. Sadece bizim verdiğimiz tepkiler karşılığında bir etkisi var. İşte hani sandalyeyi aldınız, bir yerden bir yere götürüyorsunuz. Onu sürükleyerek mi götürüyorsunuz? Masayı çekerken masayı umursamaz bir şekilde mi işte sağa sola çekiştiriyorsunuz? Ya da kullandığınız diğer eşyalarınızı, çantanızı kolunuzdan çıkarıp bir tarafa mı fırlatıyorsunuz? Bunların her birine dikkat ettiğinizde aslında hayata dair olan davranışlarınızın farkına varıyorsunuz. <laughs> Benim bunu yapmamın temel sebebi aslında. İlk başlangıçta fıstığın bazen çekmeceyi açar kaparken yaptığım seslerden tedirgin olmasıydı. Çekmeceyi de o otomatik olan çekmeceleri uzaktan bıraktığınızda tak diye kapanıyor. Ondan sonra biraz daha dikkat etmeye başladım. Ne yapıyorum, ne ediyorum. Özellikle ev süpürürken çok fazla eşyayı hırpalayabiliyormuşuz. Hem elektrik süpürgesini hem de ev sıkışıksa eşyaları çok hırpalayabiliyoruz. Bunları fark ettiğimiz zaman onunla ilişkimizi değiştirmeye başladığımızda aslında insanlarla olan etkileşimimiz de değişmeye başlıyor. Ben dün almış olduğum bir senaryo eğitim vardı. Orada okunan örnekler sonrasında yapılan eleştiriler, ben okumadım, başkalarının okumasını, diğerini yaptığı eleştiri tarzı benim hoşuma gitmedi.
Sonra kendi içime baktım. Ben eleştirmeyi kabulleniyor muyum, kabullenemiyor muyum diye. Kabullenemediğim taraf şu oluyor. Gerçekten karşı taraf benim değişimim için değil de kendi kafasındakini bana fark ettirmek için yapıyorsa o benim için zorlayıcı oluyor. Ya da kabullenmek istemiyorum. O tarafa çok odaklanmak istemiyorum. Ben genel itibariyle pozitif motivasyonla motive olan biriyim. O aslında negatif yönden yapılan eleştirilere tepkisel olmamın temel sebebi de bu oluyor. Burada birbirimizi daha pozitif yönde nasıl uyarabiliriz, nasıl fark ettiklerimizi ifade edebiliriz aslında söylemeye çalışıyorum. Ben de canlı yayınlarda bunu öğrendiğim buydu. Hani başka türlü motive etmeyi bilmediğim için aslında ben canlı yayınlarda gelen bazı sorulara ters cevaplar verdim. Bunu biliyorum. Bazen bu cevapları vermemin temel sebebi kişinin değişimini tetiklemek olurken bazısında da gelen enerji beni o kadar rahatsız ediyordu ki o enerjiyle başa çıkmanın nasıl başa çıkacağımı bilemediğim için davranış daha negatif bir davranış oluyordu. Durdurabilmek için. Bu konuyu daha önce canlı yayınlarda da konuştum. Bana gelen enerji ne olursa olsun benim sunuş şeklimin, çünkü benden çıkan enerji, karşı tarafın enerjisi ne olursa olsun benden çıktıysa eğer o enerji, yani bazen enerjiyi direkt yansıtıyorum. Bende herhangi bir tepkisellik oluşmadan, bazen bende bir tepkiye sebep olabiliyor o gelen enerji. O tepkisellik olmadan bunu nasıl daha dengeyle ifade edebilirimi kendi içimde arıyorum. Bu konuda aslında bizim Duygu'yla yaşadığımız bir deneyim vardı. Onu daha önce Duygu'yla konuştuğum için paylaşmama izin verdiği için burada da ifade ediyorum. Var, hani geçmiş yaşamlarımızdan bir alanda birbirimizle sevgi olmayan yaşam bağımız vardı. Ve ben orada Duygu'nun sevgisini hissetsem de geçmiş yaşamın bağı çok daha ağır basıyordu ve orada bu yaşamda aktarmak istediğim sevgiyi aktaramıyordum. Daha sonra bunu Duygu'ya ifade ettim. Hani bu açıklıkta. Öyle üstünü üstünü örtmedim, kıvırmadım, daha yumuşak nasıl yaparım falan diye hiç düşünmeden. Duygu da tamam ben de çalışacağım dedi ve gerçekten onun ve benim çalışmam sonucunda iletişimimiz çok yumuşak bir hale geçti. Bu ifadeyi hani söylediğim çok fazla insan oldu, sadece Duygu değil.
Ben bu bir tek duygudan bu yaklaşımı aldım ve birlikte bunu dönüştürebildik. Birileri, ben değil sadece, birileri size karşı bir tepkisellik içindeyse bu alanı lütfen bir odaklanıp bakın. Benim burada sorumlu olduğum konu ne? Bir de sürekli ifade ettiğim tekamülsüz programlar var. İşte tekamülsüz programlar bizim o alana nötr bir şekilde şifa için bakmamızı engelleyebiliyorlar. Bizi biraz daha manipüle edebiliyorlar. O programlardan kendimizi özgür kıldığımızda daha net görüyoruz. Ve tekamülsüz program ya da enerji, benlik, genetik alan ne olursa olsun bu anne babanızdan, atalarınızdan da size geçmiş olabilir. Ya da kendi varoluşunuzdaki karmik programlardan dolayı da geçmiş olabilir. Ya da siz belki çok fazla tekamülsüz yaşama şahitlik etmişsinizdir. Siz böyle bir deneyim alanında değilseniz bile bildiğiniz program bu olduğu için uygulamanız bu olabilir. Yani sebebi bana göre ne olursa olsun o programı arındırmaya niyet ettiğinizde gerçekten konu değişmeye başlıyor ve yumuşamaya başlıyor. Ama eğer burayı dönüştüremezseniz o alan sizin için çok zorlayıcı bir alan oluyor. Bugünkü mesajlaşmalardan bir tanesinde olan bir durum, onu da ifade edeyim. Benim de geçmişte çok bu yaşamda uzunca bir süre kullandığım bir programdı. Küsmek ya da kırılmak. Bu küsme ya da kırılma egonun programlarından bir tanesi ve gerçekten insanın gelişimine hiç hizmet etmeyen bir program. Eğer bu programınız varsa bunun da değişimine odaklanın. Yani bir şeylere siz kırılıyorsanız orada karşı taraftan kaynaklı bir şey yoktur. Sizden kaynaklı bir durum vardır ve orayla henüz yüzleşmek istemediğiniz için o programa tutunuyor olabilirsiniz. Ben bir programa tutunduğumu fark ettiğimde şunu söylüyorum. İşte kırgınlık diyelim. Kırgınlığa tutunmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Bununla bağlı bağlantılı her şeyi varoluşa bir daha gelmemek üzere kaynağa teslim ediyorum. Açılan boşlukların benim frekansıma uygun sevgi enerjisiyle dolmasına niyet ediyorum diye hani bu niyetle bu alanı temizleyebilirsiniz. Bunu yaptığımızda şu oluyor. Biz şimdi çeşitli davranışları hayatımızda tutmamızın bir sebebi var. Bir çıkarımız var. Kırgınlık ve küskünlük programını hayatımızda tutmamızın amacı da karşı tarafı manipüle etmek için bunu tutuyoruz. Yani diyoruz ki bak ben çok hassas bir insanım. Sen bana bunu yaparsan ben üzülürüm. Bunu bana yapma. Karşı tarafı durdurmak için aslında biz bu programı kullanıyoruz. Bu programdan başka insanlar bizi üzmesin diye o insanlarla yüzleşmek istemediğimiz için bu bizim bilinçaltı çıkar alanımız. Bunu iptal ettiğimizde bu program görünen program ama bunun altında görünmeyen çok fazla program olabilir. Bununla bağlı bağlantılı her şeyi dediğimiz zaman o temel program ve onun saçakları varsa eğer o saçakların hepsinin de tüm bağlantılarını kaynağa gönderiyoruz. Varoluşa bir daha gelmemek üzere dediğinizde de şunu yapmış oluyorsunuz. Ben bu yaşam programından, bu konudan tamamen özgürleşmeyi seçiyorum ve tekrar bunun yaşam planıma dahil olup ben bu programı kullanmayı seçmiyorum diyoruz. Şimdi biz böyle frekansımız düştüğünde kaos anları dedik ya, bu yayının amacı biz o kaosa düştüğümüzde eski davranış kalıplarımıza tutunmadan kaosu yönetebilmek ve dengede kalabilmek. Ben o programı kullanırsam kaosun programını kullanmış olacağım. Varoluşuma bir daha gelmesini istemezsem o program benim hayatıma dahil olmayacak. Bu eğer işte bu aralar çok sorulduğu için söylüyorum. Kilo ile ilgili çalışmalar yapıyorsanız burada aynı program geçerli oluyor. Yani bir çok yeme isteğiniz varsa orada bir dopamin yolağınız gelişmiştir ve sizin frekansınız olağan, hani artık belli bir frekansa erişmişsinizdir. O frekansın altındaki bir kaos anına geldiğinde siz o zaman eski dopamin yolağınızı kullanırsınız. Orada ne kadar temizlik yaparsanız yapın, ne kadar değişim yaparsanız yapın. Çareyi, çünkü beyin enerjiyle çalışıyor ve en çok enerji tüketen organımız beynimiz, en ekonomik şekilde optimum seviyeye erişmeye çalışıyor. Bunun için de doğal olarak eski bildiği yöntemi kullanmayı tercih ediyor. Ama biz onu kullanmayıp onun yerine alternatif bulduğumuzda, işte bağımlılıklar da aynı şekilde sigarayı ya da alkolü bırakmak istediniz ama orada siz sürekli sigara içtiğiniz ortama gidiyorsanız, alkol kullandığınız ortama gidiyorsanız o programın içinden özgürleşebilmek gerçekten çok güçlü bir irade istiyor. Bu iradenin farkına varmamız gerekiyor ki biz o programdan daha farklı bir şekilde özgürleşebilelim. Diğer türlü hani zihnimize farkında olmazsak, zihnimizi dönüşüme odaklamazsak eski bildiği programı çağırıyor. Ya bakalım buraya, hop, o davranışı yeniden sergiliyoruz.
Ben hep şunu da söylüyorum zaten tüm yayınlarımda, zihnimizi kullanmamız gerekiyor. Çünkü biz zihnimizi kullanmazsak biz ya eski bildiğimiz davranışlarla ilerliyoruz ya da birinin bize empoze ettiği bir davranışla ilerliyoruz ve kendimiz olamıyoruz aslında. Orada öğrendiğimiz de diyelim bir davranış var. Biz bunu yapıyoruz ama onu yaparken ki duygu durumumuzun farkında değiliz. Enerjisel düzeyde hücrelerimiz bir stres yaşıyor mu bunun farkında değiliz. Zaten biz bir alışkanlığı değiştireceğimiz zaman vücudumuzda bir stres oluşuyor. Neden? Çünkü öğrenmiş olduğu durum onun için keyifli, konforlu olması da konfor alanı olarak tanımlıyor. Ve yeni davranışı öğrenirken stres geliştiriyor. Bu stresten dolayı da onu yaşamak istemiyor. Zaten hayat içerisinde hepimiz çok fazla strese maruz kalıyoruz ve stresten aşırı derecede kaçınma meylindeyiz. Bu kaçınma halimizden dolayı da içsel düzeydeki bilinç değişiminde birazcık daha geride durabiliyoruz. Bunu dediğim gibi enerji alanımız, frekansımız yüksekken, pozitifteyken bunu kolaylıkla dengede tutabiliyoruz. Ama ne zamanki frekansımız eski frekansımıza değişiyor, o zaman onu dengede tutmakta zorlanıyoruz. Bu yayında hayatınız iyi, güzel giderkenki davranışlarınız değil, benim için önemli olan en kaotik anınızda, en kavgaya dahil olduğunuz anda siz nasıl davranış sergiliyorsunuz ve bu davranışlarınızın farkında mısınız? Yaydığınız enerjinin farkında mısınız? Bunu değiştirme gayretinde misiniz? Buna bakmamız gerekiyor. Yani her zaman için istediğimiz enerjiyi, davranışı sergileyemeyebiliyoruz ama en azından diğer insanların bizi manipüle etmesine izin vermemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bizim kendi kendimizi manipüle etmemeye gayret göstermemiz gerekiyor ve karşı tarafı manipüle etmememiz gerekiyor. Kendinizle ilişkinizi bir gözden geçirin bu yayın sonrasında. Kendinize karşı nasıl davranıyorsunuz? Kendinize gerçekten yeterince dürüst müsünüz? Yani burada ruhsal yetilerimiz artsın, onlar gelişsin, sezgilerimiz artsın falan değil. Benim amacım hayatın içindeyken İstanbul trafiği çok karmaşık mesela. İstanbul trafiğin, İstanbul'da yaşıyorsanız ya da büyük bir şehirde ya da bir trafiğe denk geldiniz. O trafik esnasında nasıl duruyorsunuz? Huzurlu musunuz? Gergin misiniz? Bu önemli olan nokta. İş yerindesiniz. İş yerinde iş arkadaşlarınız sizin arkanızdan kuyunuzu kazıyor. Siz bunu fark ettiğinizde Olabilir insan diyebiliyor musunuz? O bana bunu nasıl yapar ya mı diyorsunuz? Ya da evinizin içindeki aile ilişkilerinizde hangi durumdasınız? Bunların değişmesi gerekiyor. Yani ben de bunları değiştirmeye <laughs> çalışıyorum. Ben bunları anlatıyorum da her şeyi değiştirdiğim için bunları anlatıyorum gibi bir durumum söz konusu değil. Mesela benim ses ve koku esnasında davranışlarımı yönetemiyorum ve bu benim için çok büyük bir kabus. Çünkü o anlardaki ortaya çıkan enerji aslında hayatım boyunca deneyimlediğim öfkeden daha bir farklı. Yani hayatımın içinde ben öfkeyi çok deneyimledim, özellikle iş hayatında. Ama o böyle bir halde de değil. Yani çok yıkıcı bir enerjisi var. Beni çok hırpalayan bir enerjisi var. Bunları fark ediyor olmak ve bunu değiştirmek için gayret içerisinde olmak bana göre önemli olan taraf. Hem kendim için hem sizler için bu hatırlatmayı yapacağım ve burada hani şuna sığınmayalım hiçbirimiz. Sen bunu zaten değiştirmemişsin, niye bizden değiştirmemizi istiyorsun ki? Ben belki de sizden örnek alacağım ve aa bak görüyor musun bu yapılıyormuş ya deyip sizin baktığınız taraftan bakacağım. Ya da siz bunu bir başkasına aktarırken isteyen aktarın tabii ki. Başka birilerine empoze etmek için hiçbir şekilde bilgi paylaşımı yapmayın. Çünkü bu karşı tarafı çok zorlayabiliyor. Burada önemli olan nokta biz o dengeyi nasıl koruyabileceğiz? Aktarmamız gereken bilgiyi onun anlayabileceği şekilde ve onu rahatsız etmeden nasıl ifade edeceğiz? Biz ondan ne öğrenebiliriz? Yani burada tek yön, hayat hiçbir zaman için tek yönlü değildir. Hayat hiçbir zaman sadece öğrenci ya da öğretmen rolüyle ilerlemiyor. Hayat her zaman için öğrenci ve öğretmen rolü bir kişinin alanında aynı anda bile ilerleyebiliyor ya da böyle çok dans gibi aslında öğretmen ve öğrenci olma hali dans etmek gibi. Yani dans ederken de partnerin bir zaman aktif olur, bir diğerinde öbürü aktif olur. Bu da aynı öğretmen ve öğrenci ilişkisi hayatın içerisinde her zaman için bu etkileşim halindeyiz. Bazen bildiğimiz şeyleri hayata uyarlarken çok farklı ya da çok basit diyebileceğimiz bir deneyimle bunu yapabiliyoruz. O yüzden bunların farkına vardığımızda ve bunu bunu böyle de yapılabiliyormuş dediğimizde o bizim için değişim noktası olabiliyor. Hayvanlar, bitkiler, çocuklar, Ya da nasıl söyleyeyim, belki eğitim seviyesi bizden çok düşük insanlar bize bu değişim için yol gösterebiliyor. Yeter ki orada her zaman için alma verme programını yeri geldiğinde aktif olacak şekilde hayatımızda kullanmaya izin verelim. Yani sürekli verme de uygun değil, sürekli alma da uygun değil. Birbirimizi dönüştürmek gerçekten çok büyük bir armağan, öyle söyleyeyim. Şimdi sürekli olarak kendinizi bir şeyleri aramak, bir şeyleri dönüştürmek zorunda hissettiğinizde ya da bu halde ilerlediğinizde hayat çok yorucu olabiliyor. Ama bu ilişkiye, aa evet ya karşı tarafında bana yapabileceği bir şey var, buna da izin veriyorum dediğinizde gerçekten orası öyle güzel bir hale dönüşüyor ki frekans çok yumuşuyor, sizin alanınızdaki gerginlikler çok daha kolay bir şekilde gidiyor. Hani hayatta ben tek başımayım, her şeyi kendi başıma yapmalıyım programı bazen birçoğumuzun alanına dahil oluyor. Özellikle kadınların alanına bu daha çok dahil olmuş durumda. Çünkü bizden önceki nesil ya da bizden iki önceki nesilde kadını değersizleştiren ataerkil bir program vardı. O yüzden kadın kendini değersiz kılmamak için hayatta her şeyi kendi yapma odağında olmaya başlıyor. İşte bu odakta olduğumuzda da yorulmaya başlıyoruz. Ama birbirimize destek olduğumuzda, ya bazen bu destek zihinsel bir söz de olabilir. İlla ki hayatınızdaki herkesin spiritüel konularla ilgileniyor olmasına gerek yok. O insan size zihinsel düzeyde hiç bu konularla ilgisi yoktur ama size o kadar güzel net bir kelime ifadesinde bulunur, bir cümle kurar size. O sizin için yol gösterici olur. Bir de spiritüelliğin içine girenlerde şu yanılgı çok oluyor. İşte ben bu yolda ilerliyorum, ailemdeki herkes ya da işte eşiniz varsa, sevgiliniz varsa onun da böyle olması gerekiyor. Hayat çeşitlilikten ibaret. Yeter ki o yolculukta birbirinizi sevgiyle sarıp sarmalamaya izin verin. Bence temel olan nokta sevgi ve saygı. Sevgi ve saygı temelinde olursa her şey zaten o ilişkiye kendini büyütüyor, kendini geliştirebiliyor. Ne kadar direnç gösterse de ilişki, iletişim içindeki bireyler aslında sevgi ve saygı o alanı yumuşatıyor ve sonra bir bakıyorsunuz keskin sınırlarınızın olduğu alanlarda hiç sınır kalmamış, ortak alanda buluşabiliyorsunuz. Buna da izin verirsiniz. Bu gerçekten alanı çok, çok dengeler. Saygı programının bana göre ana alanı özgür irade olması gerekiyor. Biz hem kendimizin özgür iradesine hem karşı tarafın özgür iradesine saygı duymayı ve gerçekten özgür irade yasalarına uygun davranmayı öğrenmeye başladığımızda aslında İlişkilerdeki kaotik durumlar kendi kendine dönüşmüş olacak. Özellikle anne çocuk ilişkisinde ya da baba çocuk ilişkisinde bu özgür irade alanı gözden kaçırılabiliyor. O alan biraz daha dikkat gerektiren bir alan olmuş oluyor. Bir 4 dakikamız kaldı. Ben sizin sorularınızı bundan sonraki yayında alayım. Bir 5 dakika ara verelim. Benim saatim şimdi 21.30. 21.35'te aynı linkten tekrar gelebilirsiniz. Orada da sizin sorularınızı, sizin sorularınız üstünde birbirimize yapacağımız açılımları konuşalım. Evet, şimdilik hepinize çok teşekkür ediyorum. 5 dakika sonra görüşmek üzere.